Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hikayeye kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Bu bölümde ne tür şeyler başımıza gelecek. Kaç kişiyi tokatlayacağız.
What is it, my son?
Bir önceki bölümde şu adamın kolunu kesmiştik.
Okay, take your turn.
Şimdi patronun yanına gitti. Patron bu.
Is he now?
Bunu da tokatlayacağız. Sıkıntı yok.
Heading this way.
I look forward to it.
Geldim baba yiğit, geldim. Ağzını yüzünü tokatlayacağım. Geçmişi hatırlıyoruz.
Ashes to ashes, my friend.
I have failed in
O ateşin içinden nasıl çıkmışız bilmiyorum, göreceğiz.
me, Father, for I will sin.
I should call you Lazarus.
I should call you fucked.
Evet, başladık bakalım. Bırak lan beni. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Vurma. Birini indirdim. Biri daha gitti. Tamamdır, biri daha gitti. Geliyor. Ecelin geliyor kardeş. Şunu alayım bakayım. Nereye kaçtın sen? Hocam köpeğe gönderin. Köpek fena can götürüyor. Aa da yakaladı. Ya hocam vurma bir. Köpek mi kaldı? Yok, hepsi yaşıyor. Şimdi köpek gitti. Sen mi kaldın kardeş? Sen de gittin. Alayım işçiyi. Gel bakayım. Açtı. Hop, ateş mi ettin sen şimdi bana? Nane yemedin mi? Vurma. Biri gitti. Diğeri de gitti. Aha, abileri geldi. Yakışıklı. Yakışıklı geldi. Yakışıklı polis miydi? O geldi. Yakışıklı güvenlik. Yakışıklı güvenlik. Hocam bir saniye. Bomba ki. Bombam yok mu? Tamam. Tamam, o da gitti. İlerleyelim.
Hayır, ateş etme, ben de ateş ederim. Hayır, öldürecek beni. Gel bakayım buraya. O fena vurdu. Bırak. Bırak. O fena vurdu. Yedim mi yemedim mi? Gel bakayım buraya. Atma bomba filan. O fena fırlattı. Gel bakayım buraya. Bomba atma. Ölmüş zaten bu. Gel bakayım. Ver bakayım bombalarını. İlerleyelim şimdi. Bunu ver. Tamamdır, ölmeden geçtik. Roket mi atıyorsun sen bize?
Hey, Shank.
Hocam yavaş. Hemen kaçalım. Gittiler. Çıkalım yukarı. Atma. Kaçabiliyorsak kaçalım direkt. Vurma işte, vurma. Uçtuk lan, yavaş. Tam da zıplayacağım yere attın, helal olsun. Şurada hemen şunu alayım. İlerle. Bombam yok mu? Var. At bakayım. Gitti yakışıklı güvenlik. Alayım şunu. Kaçma. Kaçma, kaçma. Vurulduk. Hemen ilerleyelim. Bu sefer kaçacağız. Deminden beri kaçamıyorum. Bir roket atıyor. Duvar üzerime çöküyor gördüğünüz gibi. Yakışıklı güvenlikler geldi. Yavaş. Hocam nereye uçtuk öyle? Bir enerjiyi alsam mı? Yok, gerek yok.
Ne roket attım be kardeşim. Ama az kaldı, geldim. Geri bas lan. Lan geri bas la. Al. Al kardeşim, aldın mı? Aldın mı Tony? Şunu da al. Ben bir alayım. Aldın mı Tony? Şunu yedin mi Tony? Demek ki buradan değil. Geç karşıya. Ajan Smith'ler geldi. Ya hocam durun durun be. Bir saniye, one minute. Ya şimdi yedim mi yemedim mi? İkiye böldüm seni. Yedim mi yemedim mi? Gel bakayım. Bak hala ayağa kalkmaya çalışıyor. Tamamdır, güzel geçtik. Vurma işte, vurma. Kalk ayağa. Geldim ki. Az kaldı. Karşıya geçiyoruz herhalde. Bir saniye. İn aşağı. Tamam, geldim.
Seek and ye shall find. What could you possibly seek? What could satisfy a man who has lost so much?
Revenge.
Kaçmasına izin verme. Yakala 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 aslan parçası. Fena vurdu. Oo, o da bana vuruyor.
Ben seni böyle böyle indiririm. Bombam da olsaydı güzel olurdu ama. Yapacak bir şey yok. Abo. Arada o da vuruyor. Yani neredeyse yarıya geldi. İnşallah sonradan vuruşları değişmez. Başka bir şey denesem. Tamam, şöyle deneyelim. Güzel. Engelledi. Yavaş. Yok, engelliyor. Yine engelledi. Canım azaldı abim. Bir saniye.
Tamamdır. Üzerimize düştü.
I want him alive.
Şimdi yakalandık. Bir sonraki bölümde yine devam ederiz.